Arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Bugün robotta, pardon <laughs> bir dakika. Bugün robotta birkaç şey oynayacağız. Mesela Crazy Run, Fashion Star veya şu adını bilmediğim şey. İlk önce Crazy Run oynayalım ama kombinimizi değiştirmemiz lazım. Çünkü buna şu patenliler oluyor. Yani patenle girerseniz daha hızlı bitirebilirsiniz. Daha ben patenle oynayıp üçüncü falan olmuştum. O yüzden patenle oynamanız daha iyi olacaktır. Evet, giriyoruz. Sıfır. Yarışlar yarışı kazanmana yardımcı olabilecek güçlere sahiptir. Thank you so much. Thank you so much. Bakın ben buradan ileri gidebiliyorum. Şu an en önde ben duruyorum bakın. Kendi başına buyruk. Oğlum nasıl başladınız? Aa, oradan atlayıp başlayabiliyormuşuz. Belki de benim şeyim şey sarıyor birazcık. Şey soruyor birazcık. Yap yap. Of, zırhlılar kesin kazanır ya. Öyle deme Feybar sucuk, tamam mı? Sen de kazanabilirsin. İlla zırhlılar kazanacak diye bir şey yok ki. Evet, kendime motivasyon amaçlı şey diyorum. Ama çık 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 çık. Çık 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 çık. Ey dost. Ya bak, oyun yapıyorlar bana. Şöyle şöyle. Bak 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 bak, Maya'ya bak. Ya ya ya. Oo, üçüncü olmuşum ya. Kaçıncı oldum ya? Üçüncü Maya olmuş. Nasıl ya? Vay, doksan bilet verdi. İstemez. Vay, <gasps> ikinci olmuşum. Nasıl ikinci oldum? Oha. Vay, nasıl ikinci oldum ya? <laughs> İkinci nerede duruyordu? Şurada mıydı? Şöyle. Bakın işte patenli olmanın avantajlıkları. Dedim ya size, patenli olun. İkinci, üçüncü, birinci olursunuz dedim. Ay ay. Ya. İyi, hadi çıkalım. Evet, Crazy Run'ımızı işaretledik arkadaşlar. Crazy Run oynadık. Şimdi sırada Fashion Star oynamak. Fashion Star oynayacağım ben şimdi. Bir dakika. Evet. Hadi bakalım. Girelim. Evet.
Neyse. <laughs> Fashion sonu başında oyun sırasında Be Bela. Neredesin şey? Bakın ben her zaman şuradan başlarım. Aslında şuraya da girebiliriz ya. Buraya girelim. Buradan başlayalım. Süper Dog diye birileri <laughs> vardı ya eskiden. Ormanda yürüyüş. O zaman hiç oraya girmeyin. Direkt. Ben kara ten, kara tenli dediğim de yani şöyle olmayacağım, <laughs> merak etmeyin. <laughs> Ben hep böyle yapıyordum. Şimdi böyle yapacağım. Sıla yürüyüşü. Evet. Gidelim. Saç. Saç olarak şunu mu yapsak? Yok ya, çok kötü bu. Şunu yapalım. Saç boyası şöyle mi yapsak? Böyle. Böyle. Mavi mi? Böyle yapalım. Ya da yok yok. Şöyle yapalım. Bence böyle olsun. Olmadı değiştiririz ya. Zaten daha doksan, doksan dört, seksen, yirmi saniye falan var işte. Yüzümü şöyle yapacağım. Şu da çok tatlış. Bakın. Oy. Evet, ay duvara gidiyordum ya. Duvara giriyordum hatta. Ya buraya sonradan mı girsek? Kafama şunu giyeceğim bir dakika. Ya çok tatlı. Şimdi bunun kombini de var aslında ama ormanda yürüyüş diyor. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Halüsinasyon mu görüyorum acaba? Ee, evet ormanda yürüyüş diyor. Ne giyeceğim ya? İşte güzel şeyler yok. Aa, şunu giysem. Hep de onu giyiyordum ama ya. Şunu giyelim. Bence kötü, evet. Çok kötü oldu. Neyse. Çok kötü oldu ama neyse. Şunu giyelim. Ormanda yürüyüşe de etekle gitmek çok şey yani böyle. Oldu işte. Yap çık. O yirmi saniye kalmış. Ayakkabı. Ayakkabı. Nasıl olur? Güzel işte. Eldiven, eldiven, eldiven giyeceğim. Eldiven giyeceğim. Eldiven giyeceğim. Çok kötü, çok kötü.
Yok, almayayım. Evet. Böyle daha güzel gibi. Bitti. Güzel. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Kesinlikle Bela. Ormanda yürüyüş için. Valla bence güzel. Ben buna üç veririm. Bir de bu kazanıyormuş. Etraf nasıl değişmiş bu arada. Kesinlikle alev. Ya benim üstüme kimse. Güzel de aslında iki vereceğim. Valla üstümü giydiği için değil. Tarzım gibi değil. Ne bileyim, beğenemedim böyle, içime sinmedi. Aha ben. Bak bak ne güzel geliyorum. Bak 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 bak. Çok tatlışım değil mi? <laughs> Bakın ya, ben orada bekliyorum. Aslında ben orada beklem. Ormanda yürüyüşe gerçekten bunları mı giyeceksin abi ya? İki. Daha bir verseydim keşke. Neyse. Hmm, Sigma boy mu? Oğlum. Oğlum bir yüzüne git, bir şeyler yap. Ne yaptın sen ya? Niye kızıyorsun? Lafımı duydu acaba? Lan izleniyor muyum yoksa? <laughs> Kazananlar seçiliyor. yedi dakikalık video çekmişim. Evet. Nice. Very good. <laughs> Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. <laughs> Hadi çıkalım. Aa, sürpriz kutu verecek. Acaba ne çıkacak? Açılsana ya. Aa, Ecrin Online. Wow. Wow. Bir elmas ne ya? Neyse. Evet. Şimdi ben niye bunu giymişim? Ha, şey yapıyordum. Ya ona hiç giresim yok arkadaşlar. Ne mi Crazy Run'a girsem ya? Crazy Run'da içim nedense bir ısınıyor. Ama şöyle yapalım. İlk önce ikisi de şampiyonsa gidelim. Sonra bir kombin yapalım. Sonra videomuzu kapatalım. Nasıl olur? Bence güzel. Ben Crazy Run'ı kapatınca da oynarım çünkü. Evet. Fior. Tıpı tıpı tıpı. Gidek. Gidek. Meltem. Yap bit bit. Hinata ne ya? Evet.
Biliyor muydun? Düşmemek için kenarlardan uzak dur. Tamam, teşekkürler. Thank you. Ben yine klasiğime gideceğim arkadaşlar. Bunu çok seviyorum ben. Şöyle. Şöyle yapalım ki gelsinler. Ya bunu kim seçti ya? Of. Çok güzel değil bu. Over, ne yapıyorsun ya? Çocuğum öleceksin, niye hala oradasın? Şey diyor böyle içinden. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbimi. <laughs> Aa, Star Feyza diye biri var. Acılar. Bak bak çocuk ölecek şimdi. Bak gitti öldü canım benim. Ay garibim. Ay ay ay. Öleceğim şimdi ben de. Hala dans ediyor çocuk Allah'ım. Sinirim zıpladı ya. Ay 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 ay. Ay git şuradan. Öleceğim. Vah. Tamam, ölmedim. Uh, hiç canım gitmedi. Yuhuu. Ram ba bam bam ram ba ba bam. Yerleri aa, aa. Gelir gelmez öyle lav mı atılır be? Bak ona değeni yakarım ha. Evet, bir de çocuklara özel şey seçiyoruz. Evet evet. Ee, bu seferlik bu videomu ben şey yapmak istiyorum. Çocuklara özel değil. Çünkü yorum... Ne? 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 Bu ne ya? Niye böyle dedi? Niye böyle attı beni ya oyun? Allah Allah. Neyse. Neyse, dediğim gibi ben bu videoyu çocuklara özel yapmayacağım. Ee, yani kötü içerik tabii ki yapmıyorum şu an. Ama yorumlarımın biraz açık olmasını istiyorum. Bu videoda yorumlarım açık olacak. Yani yorum yazabilirsiniz bu videoya. Haberiniz olsun. Onu da diyeyim yani. Wait. Yenilikler. Gossip Girl muydu bu? Yok, sen Book'ta da Girl'sın. Yok, teşekkürler. Ben istemiyorum. Bu ne ya? Niye bana bir şeyler verip verip duruyorlar? İlerle. Sonra sonra. Sonra yapacağım. Son videomuza göz at. Göz at dedim. Zarı at bakalım. Şunu da alalım. Evet. Kaykay yapmaya git. üç yüz. Crazy Run seksen saniyeden önce mi bitirmişim?
Ay yeni yılı. Evet. Şimdi şeylerimiz bittiyse artık videomuza devam edelim. Tekrardan gidiyoruz. Ama Ecrin'in yanına ışınlanacağım ben. Betül hala oyunda mı acaba? Ecrin oyunda. Betül çıkmış. Ecrin'e gidelim hadi. Yap. Allah rabba babam rabba babam. Ellerine verdim ipleri. Ama isterim YouTube kendini. Evet. Devam ediyoruz. Ecrin ağzıma taktı şarkıyı ya. Ecrin, Ecrin, e, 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 Ec, e, Ec, Ecrin neredesin? Ha, ha. Kızım o küçücük boyla ben yapamam ki. Çok küçüksün. Yok şu an yapamam kardeşim, olmaz. Ee, ee, hadi. Gel kız buraya Fadik. Bir küçük. Alya sizde mi mi? Ne? Ne diyorsun Ece ya? <laughs> Ya istemiyorum ya. Ece. Dur. Alya sizde mi? Bana mı diyor onu? Dur hayır diyeyim belki. Belki bana diyordur. Hayır. Hayır. Üf, İstemiyorum ya, git. Normalde atmazlar istek. Şimdi böyle bir şey yapıyoruz ya. Attılar Allah aşkına. Hayır. Üf, ne gülüyorsun ya? Bak sinirim bozuldu. Video oyunu. Ben de video oyunu çekiyorum. Ay ya çık şuradan. Ee, bugün ben de diyeyim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. <laughs> Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video. Video oyunu.
Gün kanalım için video çekiyoruz. Tamamdır. Heh, tamam yaptı. <laughs> Yıl ben niye bu kadar büyüğüm? Bir şey diyeceğim. Niye bu kadar çok büyüğüm? Herkes bu kadar büyük mü? Yoksa ben mi böyleyim? Dur bakayım şu Pars'la Kars. He tamam, aynı boyuttayız. Ecrin biraz bizden küçük. Niye bizim boyutlarımız böyle ya? Ben bu kadar büyük değilim ya. Hadi Ecrin'e istek atalım, takas yapalım. Yaz. Ec, Nurten. Gel hadi buraya. Ay, Ecrin'i beğenmemiş miyim? Ne istiyorsun? Ay. Ne istiyorsun ya? Sucuk hangi saat dostu istiyorsun? Binek diyeyim. Bir dakika. Direkt şuradan yazamıyor muyuz ya? Binek. Binek. Ee, binek. Sadık dost istiyorum. Feybarsu mu dedi o bana? Ya bu ne? <laughs> Kız başka bir şeyin yok mu? <laughs> Dur dur. Bunu veremem. Normal şeyin yok mu? Başka binek bir sadık dost. Binek sadık dost istiyorum. Wow. Huysuz ayıcık verdi. Blobumu versem verir mi acaba? Deneyelim. Blobum nerede ya? Heh. Wow, onayladı. Aa, verecek misin? Teşekkürler Ecrin. Çok güzel verdin ya. Çok teşekkür ederim ya. Üf, gel şuraya kız. Neyse dur, ben onu davet ederim. Ben gidiyorum buradan ya. Evet, on sekiz dakikalık video çekmişim. Ay, güya da robot <laughs> oyunlar oynuyorduk ya. Ay. Neyse, robotta oyunlar oynadık zaten. Şimdi başka şeyler yapalım. Ecrin'i davet edeceğim. Durun bu dünyaya. Geldi zaten <laughs> ya. Gel sucuğum, gel gel. Gel hadi şeye gidelim. Gel elime. Elime. Kız ben Ecrin... <laughs> Dur ben Betül'ü davet edeyim.
Tamam. Ee, şimdi girelim mi şuraya, Betül'ü mü beklesek? Betül gel Betül. Gelin. Gelin yazayım. Gel Betül. Hadi gelin girelim. Girelim kızlar. Ya bir şey oluyor. Aa, Ecrin gitti mi ya? Hadi girin. Lan beş. Çık şuradan. Girmeyeceğim. Üf. Bir dakika. Heh, tamam. Kızlar neredesiniz ya? Ya nereye gittiniz? Ne? Ne diyorsun ya? Ecrin nerede? Betül burada. Ecrin? Ha burada. Çıktı. Çıktı. O kesi. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe. Kızım. Ecrin o isimle o kes. Tövbe tövbe. Tövbe. Girin. Girin ya. Gelsene. <laughs> Betül gelsene. Of, Betül gelemedi. Neyse dur. Yap bir git. Yıllara bak. Fıttır bızdık adam. <laughs> Ne diyorum ben ya? Ya kim bunu dedi ya? Aa, Ece nerede? Arkamdaymış. Önüme geçti şu an. Aa, Ars diye biri var. Ars yüz yirmi üç. Çiğ köfte mi? Bir yerde çiğ köfte yazıyor ama. Elizabeth mi? Ne biçim isimler var ya. Ay. Ay ay ay. Ben niye böyleyim? Kaldım böyle. Kazandım. Edge. Oh, Ecrin yoksa elendi mi? Kesin başa döndü. Kızım on dokuz saniyede nasıl gelecek o? <gasps> Ay çıkamıyorum da. Çık şuradan. Aşağı düşersem ne olur acaba? Düşürmüyormuş ki. Hi hi. Ya kızım Ecrin. Neredesin? Ya kesin. Kesin öldü ya.
Kesin yetişemedi o, değil mi? Bakayım. Yok. Çıkıyorum. Çık şuradan. Zaten pizzayı da hiç sevmiyorum, şu pizza oyunu. Burada kesin geberiyorum yani. Of. Of. Neyse ya. Ben videoyu kapatacağım arkadaşlar. yirmi bir dakikalık video çekmişim. Evet. Kapanış yapalım. Burada bir şey oldu. Bir dakika. Aysenur. Niye hepsini böyle Osamu ne ya? Osamu diye isim mi olur? Neyse. Evet arkadaşlar. Ee, kanalıma ve yeni videoma <laughs> hepiniz hoş geldin. Hepiniz ne diyorum ben ya? Kafam gitmiş. Videoyu kapatmak yerine videoyu açıyorum şu an. Evet. Ee, arkadaşlar ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.